Peki şimdi size bunu biraz sıkıştırmak için soruyorum. Bu üç boyut algımızın ötesindeki boyutlarda ne var? Yani bedenimiz içindeyken, yaşıyorken bu üst boyutlara geçmek mümkün mü?
Şimdi üst boyuta geçmek dediğimiz şey farklı bir bakış açısı esasen. Yani bilmiyorum, mistik fıstık bir takım şeylerde nasıl anlatıyorlar. Vücudumdan çıktım, astral seyahate geçtim falan. <laughs> Anlatabildim. Yani o tür şeyler değil. Bedenin içerisinde var olmak ile üst bir bilinç içerisinde var olmak iki ayrı konsept. Bedensel hayatımız realiteyi alma arzumuzun içinde hissettiğimiz bir hayat. Bu sebepten dolayı biz bedende sürekli arzularımızı tatmin etmeye yönelik çalışıyoruz. Nedir böyle bir hayat? Alma arzusunun içerisinde yaşayan bir realite. Niye? Çünkü doğası kendisi için haz almak. Kendisi için haz almak eşittir bu realite. Bitti. Başka hiçbir özelliği yok. Şimdi bu realiteyi bedensel, etten, kemikten, bu protein torbasının içinde hissediyorum. Bir de farklı düşünelim. Farklı bir algı ile farklı bir bedende, farklı bir yapıda da var olabiliriz demek ki, öyle değil mi? Eğer böyle var olabiliyorsam başka bir şekilde de var olabilme potansiyelimiz, ihtimalimiz olabilir konsept olarak. Bilim nasıl başlıyor? Bir varsayımla başlıyor. Sonra ne yapıyorum? O varsayımı kanıtlıyorum. Kabala ilmi kişiye farklı bir şekilde var olabileceği varsayımını gerçekleştirmesinin ilmi.